Taban değiştirme kuralını şöyle uyguluyoruz arkadaşlar. Mesela logaritma a tabanında b'yi yeni bir tabanda mesela c tabanında yazmak istiyorsak iki tane logaritma olarak yazabiliyoruz. Yani paya da paydaya da bir logaritma c tabanı hazırlıyoruz. B gene üstte oluyor, a altta oluyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela bu logaritma 3 tabanında 7'yi 2 tabanında yazmak istersem iki tane logaritma hazırlamam lazım. Logaritma 2 tabanı hem yukarıya hem de aşağı yazdım. Üstteki üstte yani 7 gene yukarıda olacak, 3 de aşağıda olacak. Böylece iki farklı logaritma olarak yazabiliyoruz ancak. 5 tabanında 11'i mesela 3 tabanında yazmak istesem iki tane logaritma 3 tabanı hazırlıyorum. Hem paya hem paydaya. 11 yukarıda, 5 aşağıda. Peki mesela 2 tabanında 13'ü 10 tabanında yazsak, şu özel tabanları da şöyle bir hatırlamış olalım. 10 tabanının özelliği neydi? Taban yazılmıyordu. O zaman yukarıya logaritma 10 tabanı diyeceğim. Haliyle tabanı yazmıyorum. Logaritma 10 tabanında 13, logaritma 10 tabanında 2. E tabanında yazmak istersek, E tabanında ne demekti? Ln diye yazılıyordu. Logaritma 3 tabanında 5'i E tabanına çevirirsek ln 5 bölü ln 3 olacaktır, değil mi? Son olarak logaritma 3 tabanında 7'yi peki 7 tabanında yazarsam ne olur? Gene iki tane logaritma 7 tabanı hem yukarıya hem aşağıya hazırlayıp logaritma 7 tabanı 7 tabanı dedim. Üstteki üstte, alttaki altta. Logaritma 7 tabanında 7'de yalnız ne olur? 1'di. O zaman bu 1 bölü logaritma 7 tabanında 3 oldu. Yani sanki 1 bölü yaptığımız zaman şu ikisi yer değişiyormuş gibi oldu, değil mi? O zaman bunu da bir not olarak bu taban değiştirmenin bir sonucu olarak düşünebiliriz. Logaritma a tabanında b neye eşit olacaktır? 1 bölü logaritma b tabanında a'ya eşit olacak. Hemen bunu bir örnek üzerinde görelim. Karşımıza böyle bir soru çıktığında o zaman 1 bölü logaritma 5 tabanında 15 gibi. Hemen ne düşünmeliyim? Bu aslında logaritma 15 tabanında 5'e eşittir. Veya bu da neye eşittir? Logaritma 15 tabanında 3'e eşittir. Logaritmada tabanlar aynı, arası artı olduğunda bu özellik neydi? Çarpmayı toplamaya dönüştürüyordu. Demek ki 5 çarpı 3'müş bunun orijinali. 15 tabanında 15'in de cevabı kaç olur? 1 olur.
Şimdi bakın, bence bu örnek çok önemli. Niye? Şimdi elimizde logaritma 2 tabanında 3 bölü 2 tabanında 6 var. İşte burada şöyle düşünmemiz lazım. Kuralları hep tersten de uygulayabilmeliyiz. Ben bunu bütün özelliklerde vurgulamaya çalışıyorum. Bu da taban değiştirme tersten sorulmuş. Yani bu aslında hangi logaritmaymış? Logaritma 6 tabanında 3'müş. Bunu 2 tabanında yazmışlar değil mi? Hem yukarıda hem aşağıda 2 tabanı var. Bunu 2 tabanına çevirmişler. Aynı şekilde bu da tabanlar yazmadığına göre demek ki taban 10. 10 tabanına çevirmişler. Orijinal neymiş? Logaritma 6 tabanında 2'ymiş. O zaman biraz önceki soruda olduğu gibi bu aslında neyin açılmış hali? Logaritma 6 tabanında 3 çarpı 2'nin açılmış hali. Bunun da cevabı 1 oldu. Bakın bu özellik şu an tabii kuralı yeni verdiğimiz için belki aklımıza gelebilir ama bütün kurallara bir arada karışık soru çözerken baktığımızda şeyle çok karışıyor. Logaritma çarpmayı toplamaya dönüştürüyordu. Bölmeyi çıkarmaya dönüştürüyordu. Yani şu özellikle karışıyor. Logaritma a tabanında b bölü c olursa biz bunu çıkarmaya dönüştürüyorduk değil mi? Şu an verdiğimiz olayın bununla hiçbir alakası yok. Çünkü burada bölüm halinde olan logaritmalar bölüm halinde olduğunda böyle taban değiştirmeyi düşüneceğiz. Şimdi bakın, geldik belki de bu dersin en önemli sorusuna. Çoğunlukla öğrenciler şunu da soruyor. Ya hocam biz taban değiştirmede yani ben mesela bu logaritma 3 tabanında 7'yi 2 tabanında yazıyorum ama aslında daha çirkin bir şey oluyor. Yani ben bunu soruda niye böyle yazayım gibi. Sorularda en çok kullanacağımız şekli işte bu arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu örnekte verdiği veriler hep 3 tabanında. İşte bu ifadeyi de ben buraya kısaca soru işaretledim ama M ve N türünden yazın diye istiyor bizden. Bunları kullanabilmem için benim logaritmamın 3 tabanında olması lazım. İşte logaritmadaki taban değiştirme en çok bu tip sorularda kullanılır. Ben hemen bu 18 tabanındaki logaritmayı 3 tabanına çeviriyorum. 2 tane 3 tabanını hazırladım. 75 yukarıda, 18 aşağıda. Böyle sorularda bu sayıları asal çarpanlarına ayırıyorduk. Ama sayı küçük olduğu için akıldan da yapabiliriz. Mesela 75, 25 çarpı 3. O zaman bu logaritma 3 tabanında 25 artı logaritma 3 tabanında 3 diye yazılabilir. 18'i de 9 çarpı 2 diye düşünsem logaritma 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında 2 olacak.
Artık bu m ve n'yi kullanabilir hale geldim herhalde. Şurası zaten ne oldu? N diye soruda vermiş. 3 tabanında 9 2'dir. 3 tabanında 3 1'dir. Bir tek 3 tabanında 25 kaldı. O da 5'in karesi olduğu için onu da şurada ayrıca gösterelim. Logaritma 3 tabanında 5'in karesi diye düşüneceğiz. Üssü de başı atacağız. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5 olacak. Yani burası da ne olacak? 2m olacak. Böylece soruyu çözmüş olduk. Yani cevap 2m artı 1 bölü n artı 2 diye söyleyebileceğiz.